Uzak Şehir yine bomba bir bölümde bizleri bekliyor. Kaya ile Zerrin artık mutlu olsun diyenler kanalıma abone olmayı unutmasın. Zerrin'in evlilik haberiyle yine olaylar büyümeye başlar. Kaya bu haber karşısında yine her şeyi birbirine katmıştır. Nare'nin de bu işte bir parmağı olduğunu öğrenince ablası Nare'ye de cephe almıştır. Nare'ye tek cephe alan kişi Kaya değildir. Sevdiği adam Şahin de cephe almıştır. Nare'nin tek amacı kardeşi Kaya'nın üzülmemesi ve sevdiği adamın hapisten çıkmasıydı. Amacının biri olmuş Şahin hapisten çıkmıştı. Peki ya Kaya bu olaylardan sonra mutlu olabilecek miydi? Bu haftadaki bölüm yine duygu yüklü geçecekti. Üzülen tek kişi Kaya değildi. Cihan, Boran'la ilgili gerçeği Alya öğrendiği zaman gözyaşlarını tutamadı. Ağlarken kalbi gözleri de ağlıyordu. Cihan artık o kadar yorulmuştu ki tek derdi biraz huzurdu. Peki ya ilerleyen bölümlerde sular durulacak mıydı? Uğur sözleriyle Mine'yi çıldırtmıştı. Mine Cihan'ın Alya'ya aşık olduğunu biliyordu ama hala bunu duymak onu çıldırtıyordu. Korktuğu şey ise bu aşkın karşılık bulması, Alya'nın da Cihan'a aşık olmasıydı. Alya ile Cihan aşkı gerçekleştiğinde Mine bu sakinliğini koruyabilecek miydi? Yoksa olaylar daha da çıkmaz bir hal mi alacaktı? Evet arkadaşlar, analizimiz bu kadardı. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.